Marifet Zamanı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Bunun için iki adet orta boy ve sert domateslere ihtiyacımız var. Bu domatesleri kalın bir şekilde dilimleyelim. Şimdi hazırladığımız domateslerin üstüne kaşar dilimlerini koyalım. Kaşarların üzerlerine de karabiber serpelim. Kaşarların üzerine diğer domates dilimlerini yerleştirelim. Şimdi domatesleri pişirme aşamasına geçelim. Tavaya bir miktar yağı koyalım. Domatesleri tavaya koyuyoruz. Ve üzerlerine tuzunu atıp pişmelerini bekleyelim. Diğer taraflarını çevirerek domatesleri güzelce pişirelim. Domateslerimiz pişti. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.